Şimdi size altın bir bilgi vereceğim. Bu görmüş olduğunuz atmosferik motorların baş belası gaz kelebeği. Tabi baş belası değil, bunu temizlik yaptıktan sonra bu sıkıntıların pek çoğundan kurtuluyorsunuz. Örnek veriyorum, aracınız rolantide düzgün durmuyor. Aracınız sabahları çalıştırdınız, tekliyor, istop ediyor veya ışıklarda durduğunuz, boşaldınız, aracınız istop ediyor. Gaz verdiğiniz zaman rolanti düşmesi biraz farklı oluyor veya rolanti dalgalanması, yani şu göstergede rolanti dalgalanması meydana geliyor. Bunun için yapmanız gereken tek şey, atmosferik motor kullanıyorsanız, yani turbo beslemeli değil, normal motor kullanıyorsanız görmüş olduğunuz gaz kelebeğini yerinden söküyorsunuz ve bunu temizliyorsunuz. Veya bir tamirci arkadaşınıza gidiyorsunuz, bunu temizlettiriyorsunuz. Burada şöyle bir tüyo vereceğim. Genellikle videolarımı izleyen herkes hemen hemen kendi bir şeyler yapmak istiyor. Eğer aracınızın şöyle görmüş olduğunuz gibi benim gibi soketini çıkartırsanız gaz kelebeğiniz öğretmeyi unutabilir, öğretme isteyebilir. Ola ki kendiniz yapmak istiyorsunuz, kırsal bir kesimdesiniz, ustanız yok ama aracımı toparlayacağım diyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz soketi çıkartmadan gaz kelebeğini üzerinde ya ıslak mendille ya da balata spreyiyle bir şekilde temizleyebilirsiniz. Ama eğer bunu çıkartırsanız öğretme isteyebilir. Bu da ister istemez size sıkıntı çıkartabilir. Ama pek çok sıkıntının kaynağı görmüş olduğunuz gibi gaz kelebeği ki özellikle LPG kullanıyorsanız bugün 99 modelden tutun da 2009 atmosferiye kadar, belki de bugün 2010 atmosferiye kadar LPG takılan pek çok aracımızda bu gaz kelebeği kirlenme sorunu meydana geliyor. Bunu göz ardı etmeyin. Diğer sorunları, hava alma sorunlarını aramadan önce veya işte ne bileyim bujiye, bobine, bu tarz arızalara girmeden önce, rolanti için konuşuyorum. Önce gaz kelebeğinizi kontrol edip bir temizleyin derim.